Evet sayın seyirciler, bugün Emine Gelin'in evindeyiz. Emine Gelin, evet.
Hazırlık yapıyoruz.
Neler yaptınız bize efendim?
Ben bir şey yapmadım.
Sen bir şey yapmadın mı Emine Gelin? Evet.
Efendim canım.
Neler var bugün menümüzde?
Menümüzde kısırımız var, kuru pastamız var, yaş pastamız var. Ondan sonra daha ne sayalım? Böreğimiz var.
Çöreğimiz var.
Başka çayımız var. Sonra peşinden şey gelecek arkasından.
Evet.
Neydi o? Çerez. Evet, çerezimiz de var.
Çerezlerimiz var. Evet.
Daha ne olsun? Daha ne olsun?
Evet, bakalım diğer jüri üyeleri bu sunumlarınızı, bu yaptıklarınızı beğenecek mi?
Bu kim kız?
Bakalım. Efendim oğlum.
Ne yapıyorsun kız?
Alabilirsin bir tane. Bana anne demene gerek yok. Bak burada bir sürü Hatice alan var, Sadiş alan var, Emoş alan var.
Hala oldu Hala var burada.
Evet, onlara sorup alabilirsin. Benden artık onlara salıyorum seni. Evet, babaanne menüyü nasıl buldun?
İyi.
Menüyü nasıl buldun?
İyi, güzel.
İyi, beğendin mi?
Beğendim.
Babaannemin tabağı. Bakalım babaannem şeker hastası hepsini bitirecek mi? Hadi bakalım. Evet. Fatih Bey.
Evet efendim.
Menümüz nasıl efendim? Beğendiniz mi?
Güzel, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İlginiz alakanıza.
Kesinize bereket.
Afiyet olsun.
Evet Aktan Bey.
Çok güzel, teşekkür ederiz efendim.
Evet, bunun yanına da bir bira olsa içilirdi.
O kadar.
Yok canım, o kadar değil.
Değil mi ya?
Yok yok, değil değil. Ben alkolik değilim ya.
Tamam hadi.
Ben keyfi içiciyim ya.
<laughs> Hani senin küpen nerede?
Biliyor musun? Onu da keyfe kadar takılıyorum. Canım istediği zaman.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet Mehmet Bey, keyfiniz pek yok ama buyurun.
Elinize sağlık, çok güzel.
Hiç yemeden.
Evet, biz tatmadan anlıyoruz tadını.
Evet, görünüş değil mi? Sunum her şeydir.
Evet.
Evet. Evet. Babaannem herkesten önce rekoru aldı gidiyor. Tamam. Babaannemi göreceğim. Bak kayıt yapıyorum. Her şekerin çıkarsa görürsün.
Tamam.
Çok yeme.
Gel gel.
Evet. Burada hamarat Ergünler var.
Ben de Hamarat ve boğazlı.
Görüyorsunuz. Evet, boğazı. Evet.
Kiminle konuşuyor?
Evet, ben de old gelin olarak yine hiçbir işe karışmayan. <laughs> Kenardan yiyen.
Bizim biricik gelinimiz o.
Evet ya hayatım ya. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet, şimdi biricik.
Daha.
Daha yok daha.
Evet.
Biricik.
Evet.
Hem fiziksel anlamda biricik.
Olsun. Yeni yerime kim gelirse gelsin benim yerimi alamaz. Emin olun. O yüzden çok rahatım.
Ben müsait olsam kullanacağım.
Çok rahatım. Evet. İster Mustafa evlensin ister diğer. Hiç umurumda değil. Değil mi abi?
Yeni gelinimiz geliyor. Senin pabucun da var buraya.
Gelsin. Gelsin. Gelsin daha iyi. Onları iş getiririm. Yani siz zaten iş yapmıyorum.
Yeni gelin.
Onlara siz gezin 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 falan yaparım. <laughs> Ya halalarım varken burada halalarım bana iş yaptırır mı Allah aşkına ya? Şunlara bak ya.
Arı gibiyiz, arı arı.
Hamaratlar ya.
Arı gibiyiz biz.
Evet, vız vız arılar sizi.
Vız vız arılar. Şeker kullanan var mı? Şeker hiçbir bilgi yok.
No.
Ya hiç hoşlanmıyorum.
Şeker kullan yok değil mi?
Bakalım bundan 5 sene sonra bu videoyu görürsek bir yerlerde ne olacak acaba?
Paylaşmayacaksın değil mi?
Yani bilmiyorum, belki Arif'in şeyini atarım.
Yani paylaşma yine.
Niye?
Yine öyle atmış ya şeye başımdan.
Öyle Ama kayboluyor sonra. Ama herkesin kapısı kapalı.
Başıma çıktı o zaman.
Sonra şey yaparız. Mesela deriz ki Arif'in şeyini 5 yıl sonra bir bakarız ama. Anam herkes buradaymış.
Ölmezse olursak inşallah.
Bak babaannem var, herkes var. Allah korusun bir şeyler oluruz deriz.
Olabilir. İnşallah ölmezse olursak 5 sene sonra görüşürüz.
Evet. Evet bak Zehroş da böyleymiş 5 sene önce.
Şimdi bak abla
Ya bakalım burada başka kimler varmış. Onları da alalım da. Ondan sonra görürüz. Aytuğ Bey. Evet, Aytuğ da böyleymiş. Evet, 5 sene sonra Aytuğ kaç yaşında olacaksın?
5 sene sonra 18.
Evet. 18, evet. Delikanlı olacakmış. Diyecek ya benim halime bak falan filan. <laughs> Evet, Aytuğ bakalım Tuana ne yapıyor? Hepinizi çekiyorum. Tuana Hanım. Evet, Tuana Hanım da böyle. Burada odasına koymuş, tıkanıyor. Oyun oynuyor. Yeni nesil çocuk işte, ne olacak? Şu hale bak. Evet, 5 yıl önce Tuana böyle, acaba 5 yıl sonra kaç yaşında olacaksın?
26, 27.
Oho, benim yaşlarımda olacak. Tamam, göreceğiz bakalım Tuana Hanım nasıl olacakmış. Neyse, videoyu sonlandırıyorum artık.